Selamlar, merhabalar herkese. Benim güzel ve bakımlı takipçilerime, arkadaşlarıma ve YouTube kanalımın yeni misafirlerine. Benim YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir muhteşem, bu yazın, bu baharın ilki, bu baharın başlangıcı olarak sizlerle muhteşem bir tarif paylaşıyorum. Evet, hemen tarife geçiyoruz, izliyoruz ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada bana yorumlar kısmında hangi ülkeden beni izlediğinizi yazar mısınız lütfen? Bütün dünyadan takipçilerim varsınız ve hangi ülkelerden izlendiğimi bilmek benim şu an için çok büyük bir isteğimdir. Lütfen yazınız. Ben de sizlerle güzel bir irtibatta olmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şu anda bahar aylarında bu mevsimde incir yaprakları tam taze ve güzel, çok faydalı anıdır arkadaşlar. Evet, bir 3 tane incir yapraklarını alalım. Bu sezonu kaçırmadan, bu mevsimi kaçırmadan incir yapraklarını toplamış olalım arkadaşlar. Çünkü bizim sağlığımıza ve güzelliğimize çok büyük katkısını katan bir bitkidir. Evet, incir yapraklarını önce bir tozunu almak amaçlı durulayalım soğuk suda. Duruladıktan sonra şimdi de kurulayalım. Bir peçete yardımıyla kurulayalım ki suyu kalmasın üzerinde. Öncelikle bir incir yaprağını alıyoruz ve parça parça bölüyoruz. Şimdi bir yaklaşık 70-80 gram zencefil alalım. Taze zencefil kullanalım arkadaşlar bu tarifte.
Doğradığımız zencefili cam şişeye ekleyelim. Üzerine kaynamış sudan dökelim. Yaklaşık 400-500 gram kaynar su ekledim. Cam kavanozun kapağını kapatıyoruz. Bir havluya saralım ve arkadaşlar, yaklaşık 30 dakika demlenmesine bırakalım. Şimdi alalım 2 adet incir yaprağını ve incir yapraklarını da böyle parça parça bölelim. İncir yapraklarını bir cam kavanoza yerleştirelim. Şimdi incir yapraklarının üzerine saf zeytinyağından 100 mililitre ekleyelim. Bir tencere alalım. Tencerenin içine küçük bir havlu serelim. Cam kavanozu yerleştirelim içine. Şimdi tencerenin içine su dökelim arkadaşlar. Kavanozun yarısından gelecek kadar su döktük ve tencereyi ocağa yerleştirelim. Tencereyi ocağa yerleştiriyoruz. Ocağın ateşini yüksek ateşte açalım ve tenceredeki suyun kaynamasını bekleyelim. Tenceredeki su kaynamaya başlayınca ocağın ateşini kısık ateşe alıyoruz ve arada yağı karıştırarak 40 dakika suyu kaynatacağız. Tenceredeki suyu yağı da ısıtmış olacağız. Evet, suyumuz 40 dakika kaynadı. Şimdi ocaktan alıyoruz. Tencereyi ocaktan aldıktan sonra hemen yağı sıcak halindeyken süzüp alıyoruz.
Ve bu yağın üzerine arkadaşlar bu bal mumudur. Bal mumundan 30 gram ekleyelim. Tekrardan kavanozdaki yağı tencereye yerleştiriyoruz sıcak suya ve tencereyi tekrar ocağa yerleştiriyoruz. Pardon. Ocağı açıyoruz ve arkadaşlar bal mumu eriyene kadar sadece suyu tekrar kaynatacağız ve yağı ısıtacağız. Evet, bu şekilde bakın 3-4 dakika içinde mum erimeye başladı. Yağın zaten kalan ısısında eriyecektir kalan miktarı. Şimdi tekrar ateşten alıyoruz. Evet, tencereyi ocaktan alalım. Kavanozu da çıkaralım ve yağın biraz ılık hale gelmesini bekliyoruz. Evet, şimdi bu hazırladığımız yağdan ne yapacağız arkadaşlar? Hazırladığımız yağı alıp eklemlere uygulayacağız. Dizlere, dirseklere, eklemlerin kesiştiği yerlerine uyguluyoruz. Güzelce yağ masaj yapıyoruz. Yağ bir güzel ısıtacaktır eklemleri ve eklemdeki kireçlenmeleri yok edecektir arkadaşlar. Eğer eklemler genç ve elastik kalırsa arkadaşlar tüm vücudumuz genç kalacaktır. Bunu aklınızdan çıkarmayınız. Şimdi güzel bir şekilde yağı eklemlere uyguluyoruz. Bu yağı akşamları uygulayalım. Şimdi yağ uyguladıktan sonra bir incir yaprağını alalım ve ekleme, yani dizlerinize uyguladıysanız dizlere sarıyoruz. Dirseklere uyguladıysak dirseklere sarıyoruz. Evet, bu şekilde saralım.
İncir yaprağını ekleme sardıktan sonra streç film alıyoruz ve tekrar streç filmle üzerinden saralım. İncir yaprağı bu şekilde eklemi kapalı tutacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Eklemi sardıktan sonra bütün gece bu şekilde bırakabiliriz. Sabah olduğunda da tabii ki de ne yapacağız? Sabah olduğunda tekrar açacağız. İncir yaprağını atmayınız, koyunuz dursun. Tekrar kullanmanıza olacaktır. Yani bunu çok kez kullanabilirsiniz ama yağı da her akşam uygulayınız arkadaşlar. Şimdi bu yağı üzerini tekrar ben bir incir yaprağını alıyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde bu merhemi kendi yaprağıyla kapatalım. Ve kürdan yardımıyla böyle üzerinden birkaç delik yapalım. Hava alacak şekilde. Bu hazırladığımız incir yaprakları yağını arkadaşlar 6 aya kadar karanlık ve serin ortamda bu şekilde üzerini örterek saklayabilirsiniz. Evet, geldi sıra bizim demlenmiş olan incir yaprakları ve zencefile. Alıyoruz ve bir süzgeç yardımıyla suyunu süzüp alalım. Şimdi bir sprey şişesi alalım ve incir yaprakları suyunu dökelim.
Evet arkadaşlar, şu anda biz ne hazırlamış olduk? Muhteşem bir saç için kür hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi uygulamasını yapalım. Bu hazırladığımız incir yaprakları suyunu arkadaşlar bir aya kadar buzdolabında bekletelim ve her gün kullanalım. Evet, şimdi alıyoruz bu hazırladığımız suyu, saçlarımızın köklerine uyguluyoruz arkadaşlar. Günde bir defa, akşamları veya sabahları, ne zaman uygun görürseniz bir zaman olarak, ama günde bir defa saç köklerine uygulayalım. Güzelce masaj yapalım. 10 dakikaya yakın saçlı köklerine masaj yapınız arkadaşlar. Masaj niye yapılması gerekiyor? Masaj yaptığımızda kan dolaşımı hızlanıyor ve köklere bizim uyguladığımız incir suyu daha güzel sinim oluyor. O yüzden mutlaka 10 dakika şöyle hem rahatlatıcı hem de sizin sağlığınıza çok iyi gelecek olan masaj yapınız ve köklerine incir suyunu güzelce sindiriniz. Peki ne yapıyor, ne işe yarıyor bu incir suyu diye sorarsanız, saçları gürleştiriyor. Saçları güzel, güçlü yapıyor, köklerini güçlendiriyor ve aynı zamanda da kepekleri yok ediyor. Saç yağ oranını dengeliyor arkadaşlar ve 3 kişinin kullandığını gördüm ve ne oldu? Saç beyazlamış saçlar siyaha dönüşmeye başlıyor. Siyaha derken koyu renge, yani kendi doğal rengi nasıl olsa o renge saçlar dönüşmeye başlıyor. Niye? Çünkü orada sadece incir yaprakları suyu çalışmıyor. Orada sizin her gün 10 dakika yaptığınız masaj da çok iyi geliyor. Yani saç kökleri beslenmeye başlıyor kan dolaşımı yardımıyla arkadaşlar. Ve tabii ki de incir yapraklarının muazzam faydasının yardımıyla. Sonraki videolarda izleyiniz arkadaşlar. Tekrardan sizlerle yeni videolarda görüşmek üzere.